Genç adamın adı Emre'ydi. yirmi dört yaşındaydı, motorsikleti her defasında tekmeleriyle çalıştırırken içindeki hevesi saklayamayan o enerjik tiplerden biriydi. Ama bu enerjinin arkasında yorgun bir taraf da vardı. Her gün onlarca sipariş yetiştirmek, yağmurda, rüzgarda, gecenin bir köründe bile sokaklarda olmak, onu biraz erkenden olgunlaştırmıştı. Yine de gülümsediğinde yüzünde beliren o gençlik ışığı kaybolmazdı. O gün Emre bir teslimat adresine doğru giderken hava serin, rüzgar neredeyse iyice üşütüyordu. Sipariş listesinde Nermin Karaca, beşinci kat, daire on dokuz yazıyordu. Bu isim ona tanıdık gelmedi ama mahallede herkesin bahsettiği bir kadın vardı. Yıllardır yalnız yaşayan, kocası vefat etmiş, kimseyle pek konuşmayan bir kadın. Ama kimse onu kötü anmazdı. Kibar, sessiz bir hanımefendi derlerdi. Kim bilir, belki oydu. Emre apartmana girdiğinde içeride hafif bir lavanta kokusu vardı. Asansör bozuktu ama Emre'nin buna aldırış edecek hali yoktu. Her gün yüz kere merdiven çıktığı için alışmıştı. Beşinci kata çıktığında kapıda eski ahşap bir çerçeve vardı. Düğmeye bastı. Kapı yavaşça açıldı. Karşısında zarif bir kadın belirdi. Seksenine yaklaşmış gibi duruyordu ama duruşu hala dik, bakışları sıcak ve kendindendi. Gri saçları topuz yapılmış, üzerinde açık mavi bir hırka vardı. Emre'ye baktığında gözleri biraz şaşkın, biraz sevinçli parladı. "Siparişiniz, hanımefendi," dedi Emre kibarca. Nermin Hanım hafifçe gülümsedi. "Ah, teşekkür ederim evladım. Ellerin dert görmesin." Kadının sesi sanki yıllardır kimseyle konuşmadığı için yumuşayıp körelmiş gibiydi. Emre paketi uzattı ama kadın alırken elleri hafifçe titredi. Bunu görünce Emre dayanamadı. "Dilerseniz içeri bırakayım? Ağır gibi duruyor." "Yok, olur mu öyle şey? Ama, teşekkür ederim tabii. Eğer seni yormazsa." Emre içeri girdiğinde yıllardır dokunulmamış gibi duran ama bir yandan da sıcaklığı bozulmamış bir evle karşılaştı. Eski bir radyo, duvarlarda sararmış fotoğraflar, pencerenin önünde solmaya yüz tutmuş bir menekşe. Ama evin her köşesinde bir huzur vardı. Sanki geçmişin hatıraları hala burada dolaşıyordu. Nermin Hanım paketi masaya koyduktan sonra bir an durdu. "Çok acele etmiyorsan, bir çay içersin belki?" Emre teklif karşısında şaşırdı.
Genellikle teslimat yaptığı insanlar kapıyı bile zor açardı, çoğu siparişi alır almaz kapıyı kapatırdı. Ama bu kadının daveti samimi, içten ve tuhaf şekilde sıcak gelmişti. "Bir çay içerim," dedi Emre kendini bile şaşırtarak. Kadın mutfağa gitti, Emre ise oturma odasında beklerken duvarlardaki fotoğraflara göz takıldı. Bir fotoğrafta genç bir kadın vardı. Parlak gözleri, saçlarının kıvrımı, duruşundaki zarafet. Çok benziyordu. Mutlaka o genç haliydi. "Gençliğimden bir fotoğraf," dedi Nermin Hanım, Emre'nin fark ettiğini görünce. "Çok güzelmişsiniz, hala çok güzelsiniz," diye mırıldandı Emre istemsizce. Kadın bir an dondu. Sonra gözlerinde uzun süredir saklı duran bir parıltı belirdi, hafifçe gülümsedi. "Ne zamandır böyle bir söz duymamıştım evladım. Sağ ol." Çay geldi. İkisi mutfak masasında karşılıklı oturdular. Rüzgar camları hafifçe sarsıyor, sobanın içindeki ateş çıtırdıyordu. "Ne iş yapıyorsun?" diye sordu kadın. "Kurye. Her gün sokak sokak dolaşıyorum. Siz nasılsınız?" Kadın derin bir nefes aldı. "Yalnızlık işte. On yıldır bu evde tek başıma yaşıyorum. İnsan bazen bir ses duymak istiyor sadece. Ama herkes kendi hayatında koşuyor." Emre'nin içi burkuldu. Bu kadında tuhaf bir şey vardı. Hem güçlü, hem kırılmış, hem yalnız, hem de içinde saklı bir hayat enerjisi taşıyan biri gibiydi. Çay bitti, Emre kalkmaya hazırlanırken kadın bir an hızla konuştu. "Eğer yani, başka işlerin yoksa, bir gün yine uğrayabilirsin. Çok iyi geldi konuşmak." Emre gülümsedi. "Elbette uğrarım. Hem teslimatlarım bu bölgede sık oluyor." Kadının gözleri bir an parladı, sonra hemen sakinleşti. "Teşekkür ederim, Emre." O gün apartmandan çıktığında Emre'nin içi tuhaf bir şekilde ısınmıştı. Bu his neydi? Bir büyüğe duyulan saygı mı? Şefkat mi? Yoksa başka bir şey mi? Kendisini sorgularken motosikletini çalıştırdı. Ama aklı hep aynı yerdeydi, o kadın. Ertesi gün yine aynı adrese sipariş düştü. Nermin Karaca yazıyordu. Emre'nin içi hafifçe kıpırdadı. Kapıya çıktığında kadın onu görünce şaşkınlıkla gülümsedi. "Demek yine sen. Tesadüf mü bilmem," dedi Emre gülüp paketi uzatırken. Kadının elleri yine titredi, bu sefer Emre hemen tuttu paketi. "Birlikte taşırız." İçeri girdiler. Bu sefer ev daha sıcak görünüyordu. Sanki Emre'nin varlığı orayı canlandırmıştı. "Bugün çay değil, kahve yaptım," dedi kadın. "Harika olur," dedi Emre. Kahveleri içerken kadın uzun yıllardır kimseye anlatmadığı bir şeyi anlatmaya başladı. Kocasını nasıl kaybettiğini.
Yalnız geçen yılları. Pencereden geçen her gölgeye nasıl umut bağladığını. Sesinin titredikçe Emre'nin kalbi sıkışıyordu. Her cümlede onu biraz daha tanıyor, biraz daha hissediyordu. Sonunda Emre dayanamayıp kadının elini tuttu. Yalnız değilsiniz. Gerçekten. Kadın elini çekmedi. O an aralarında adı olmayan bir bağ kurulmuştu. Yaşları arasındaki fark, hayatlarının farklılığı hiçbir anlam taşımıyordu. Sanki iki yalnız ruh birbirini bulmuştu. Emre o gün çıkarken kadın kapıda uzun süre onu izledi. Yarın da gelir misin? Gelirim, söz. Ve o söz ikisinin de kaderini değiştirecekti. Emre sözünde durdu. Ertesi gün, ondan sonraki gün ve onun da sonrası. Teslimat listesinde Nermin Hanım'a sipariş olsun ya da olmasın mutlaka uğruyordu. Bahane bulmasına bile gerek yoktu. Kadın artık onu görünce genç bir kız gibi heyecanlanıyor, kapıyı açmadan önce saçlarını düzeltiyor, hırkasını değiştiriyor, evde bir düzen kuruyordu. Ev, Emre geldikçe sanki yeniden nefes almaya başlamıştı. Bir gün Emre içeri girdiğinde evde mis gibi tarçın kokusu vardı. Ne güzel kokuyor böyle, dedi genç adam. Sen geleceksin diye çörek yaptım, yıllardır yapmamıştım, dedi kadın utangaç bir tebessümle. Emre bu söz karşısında bir an durdu. Kadının içtenliği, çekingen mutluluğu, gözlerindeki o gençlik pırıltısı. İçinde bir şey kıpırdadı. Onunla otururken normalde kimseye anlatmadığı şeyleri anlatıyordu. Hayallerinden, korkularından, çocukluk özlemlerinden bahsediyordu. Nermin Hanım da onu dikkatle dinliyor, arada bir başını sallıyor, bazen de gözleri doluyordu. Aralarındaki sohbetler artık sıradan değildi. Birbirlerini tamamlayan iki insan gibiydiler. Emre, dedi bir gün kadın, sesi derin bir düşüncenin içinden süzülüyormuş gibi. Buyurun. Sen benim hayatımda uzun zamandır eksik olan bir şeysin. Sanki bir ışık gibisin. Emre'nin kalbi hızla atmaya başladı. Böyle bir söz beklemiyordu ama duymak ona garip bir huzur verdi. Siz de benim için öylesiniz, dedi, sesinin tınısı daha yumuşak çıkmıştı. Kadın şaşırdı. Çünkü genç bir adamdan böyle bir söz beklemiyordu. Elindeki kahve fincanı titredi. Beni, yani, yaşımı falan düşünmüyorsun? Yaş sadece bir sayı. İnsan ruhuyla güzel olur, yüzündeki çizgilerle değil. Kadın başını eğdi. Bu söz, yıllardır kimse tarafından söylenmemiş bir iltifattı. O an aralarında görünmez bir sıcaklık yayıldı. İkisi de farkındaydı ama hiçbir şey söylemiyorlardı. Sessizlikte bile birbirlerini duyuyorlardı.
Bir gün Emre kapıyı çaldığında açan olmadı. Endişeyle tekrar çaldı. Sonra üçüncü kez. En sonunda kapı hafifçe aralandı. Kadın yorgun ve solgun görünüyordu. "İyi misiniz?" diye sordu Emre, yüzü bir anda ciddileşerek. "Biraz ateşim var, dün gece üşütmüşüm galiba." Emre tereddüt etmeden içeri girdi. Kadın koltuğa oturdu, Emre hemen mutfağa gidip sıcak su doldurdu, ilaç dolabını buldu, ona çorba yaptı. Sanki yıllardır aynı evde yaşıyorlarmış gibi doğal davranıyordu. Kadın şaşkındı. "Bunları yapmak zorunda değilsin Emre." "Zorunda değilim ama istiyorum." Kadının gözleri doldu. "Kimse, uzun zamandır benim için böyle şeyler yapmadı." Emre onun saçlarının yan tarafına düşen tutamı nazikçe düzeltti. "Ben varım artık." Kadının nefesi kesildi. Kalbi genç bir kızınki gibi çarpmaya başladı. O anda hem korkuyordu, hem de içinde büyüyen o hissi durduramıyordu. Emre birazdan kalkacaktı ama içi rahat etmiyordu. "Gece de geleceğim. Merak ederim yoksa." Kadın başını salladı. Bir şey diyemedi. Çünkü içindeki duygular taşmıştı artık. O gece söz verdiği gibi Emre geri döndü. Sessizce kapıyı çaldı. Kadın kapıyı açtığında üzerinde battaniye vardı, saçları dağınıktı ama gülümsemesi her zamankinden daha samimiydi. Emre içeri girdi, pencerenin yanındaki koltuğa oturdu. "Daha iyi misiniz?" "Daha iyiyim çünkü geldin," dedi kadın fısıltıyla. Bir süre konuşmadan oturdular. Ev sessizdi, dışarıda hafif bir yağmur çiseliyordu. Emre kadına baktı. Yüzündeki derin çizgilerin arasında saklı güzellik gözlerini kamaştırıyordu. Onun yaşında biriyle yakınlaşmak garip gelmiyordu ona, aksine gerçek hislere bu kadar temiz bir kapı bulmak şaşırtıcıydı. Kadın da ona bakıyordu ama bakışlarında hem arzu hem korku vardı. "Emre, biliyorum, bu tuhaf bir şey. Sen gençsin, ben yaşlı. İnsanlar bunu duyunca. İnsanlar ne derse desin. Benim için olan şey tek, sen." Kadın derin bir nefes aldı. Gözleri dolu dolu oldu. "Bunca yıl, kimse hayatımda böyle konuşmadı." Emre elini uzattı. Kadın önce tereddüt etti ama sonra yavaşça tuttu. Eller birbirine değdiğinde ikisi de ürperdi. Kadın fısıldadı. "Ne yapıyoruz biz, Emre?" "Birbirimize dokunmadan duramıyoruz, Nermin. Bence bu yeterince açık." Kadının gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Ama bu hüzün değil, yılların içinden gelen bir kabullenişti. "Seni çok özlüyorum gittikten sonra." "Ben de sizi."
Sonra o an aralarındaki mesafe yavaşça kapandı. Ne acele vardı ne de korku. Sadece iki insanın uzun süre yalnız kalmış ruhlarının birbirini bulması. Emre başını biraz eğdi, kadın hareket etmedi. İkisinin de nefesi aynı noktada buluştu. Sonunda dudakları, utangaç bir çiçeğin açması gibi yavaşça birleşti. Kadın önce şaşırdı, sonra gözlerini kapadı. İçinde yıllardır unuttuğu bir duygu yeniden nefes almaya başladı. Bu öpüşme bir tutku patlaması değildi. Daha çok bir kabulleniş, bir teslimiyet, bir şefkat. Emre kadının yüzünü avuçlarının içine aldı. Güzel kadın, fısıldadı. Kadın titredi. O an ikisi de biliyordu. Artık geri dönüş yoktu. Bu bağ sıradan bir yakınlık değildi. Bu, iki yalnız ruhun birbirine yeniden yaşam vermesiydi. Ama ertesi gün şok edici bir şey oldu. Kapıyı çalan Emre değildi. Mahalleden meraklı bir komşuydu. Kadın kapıyı açtığında komşu içeri bakıp kaşlarını çatmıştı. Dün gece bir genç geldi buraya. Mahalle konuşuyor. O yaşta kadın ne yapacak genç çocukla diyorlar. Kadının yüzü dondu. Komşu devam etti. Dikkat et kendine. İnsanlar böyle şeyleri yanlış anlar. Kapı kapandı. Kadının nefesi hızlandı. Ellerini titreyen bir korku sardı. İnsanlar konuşuyor. Ve o anda kadın ilk kez düşündü. Bu aşk beni mutlu eder ama Emre'nin hayatını mahvedebilir mi? Kafası karıştı. Yüreği sıkıştı. Ve Emre kapıyı çaldığında kadın açmadı. Kapının açılmaması Emre'nin içini tuhaf bir sıkıntıyla doldurdu. Bir gün bekledi, iki gün bekledi. Her gün aynı saatte kapıya gidiyor, zile basıyor, içeriden gelen en ufak bir hışırtıyı bile dikkatle dinliyordu. Ama kapı hiç açılmadı. Perde arkasından gölge görüyordu bazen, kadının hala içeride olduğunu anlayacak kadar. Ama Nermin Hanım hiçbir şekilde cevap vermiyordu. Emre üçüncü günün sonunda artık dayanamadı. Kapının önüne çöktü, başını dizlerine yaslayıp uzun süre bekledi. Nermin, lütfen, bir şey söylediysen, yanlış anladıysam özür dilerim. Sadece bir şey söyle, iyi olduğunu bilmem yeter. Ama yine sessizlik. O sırada içeride, kapının hemen ardında duran kadın, elini ağzına kapatarak ağlıyordu. Onu duyuyordu. Her kelimesi içine işliyordu. Ama kapıyı açmaya cesareti yoktu.
Çünkü iki gün önce komşusunun söyledikleri hala beyninde çınlıyordu. İnsanlar konuşuyor. O an, kalbini dinlemek ile insanların gözünden korkmak arasında sıkışmıştı. Ya Emre'yi kendi hayatına çekerse ve herkes onu yargılarsa? Ya genç adam zarar görürse? Benim yüzümden, diye tekrar tekrar düşündükçe içi daralıyordu. Emre ayağa kalkıp kapıya tekrar vurdu. Eğer beni istemiyorsanız, sadece söyleyin. O zaman giderim. Ama böyle, beni dışarıda bırakmanız, çok acıtıyor. Kadın gözlerini kapadı. Dudakları titredi. İstemiyorum, dedi kısık bir sesle ama kapının ardından duyulmayacak kadar hafif. Ve Emre bunu duymadı. Genç adam bir süre daha bekleyip ağır adımlarla merdivenden indi. Aşağı vardığında kadın hala kapının arkasında çöküp ağlıyordu. Ertesi gün Emre gelmedi. Bir sonraki günde. Sonraki haftada. Ev artık sessizdi. Kadın mutfağa her girişinde bir sandalye boş kalıyor, çay bardağı tekliğinin anlamı ağırlaşıyordu. Eşyalar bile soğumuştu sanki. Nermin Hanım her gün kapıyı açıp koridora bakıyordu. Belki gelir, diye düşündüğü her dakika hem umut hem acı iç içe geçiyordu. Ama Emre yoktu. Onu uzaklaştıran şeyin sevgi değil korku olduğunu biliyordu artık ama geri dönmek için geç mi kalmıştı? İki hafta geçtiğinde dayanamadı. Durumu açıklamak, özür dilemek ve her şeyi düzeltmek istedi. Bir kağıda titreyen kalemiyle küçük bir not yazdı. Emre, eğer beni affedersen konuşmak istiyorum. Kapıyı açmak için cesaret bulamadım. Lütfen bir kez daha gel. Kadın notu kapının dışına, paspasın kenarına bıraktı. Ama bir sonraki gün gidip baktığında not hala oradaydı. Yağmur damlaları üzerine düşmüş, yazılar biraz dağılmıştı. Kadın üzgün bir şekilde eğilip notu eline aldı ve gözleri doldu. Gelmemiş. Gelmedi. Kalbi sıkıştı. Tam o anda apartmanın kapısı hızla açıldı. Motosiklet kaskını taşıyan biri içeri girdi. Kadın önce inanamadı. Gözleri bulanıklaştı. Emre? Genç adam durdu. Kadının sesini duyunca başını kaldırdı. İkisinin gözleri uzun bir aradan sonra tekrar buluştu. Emre bir an dondu. Siz, iyi misiniz? Dedi sessizce. Kadın başını eğdi. Ben, çok kötüydüm Emre. O kapıyı açmadığım her gün pişman oldum. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Genç adamın yüzü bir anda ciddileşti. O notu dün akşam gördüm. Paspasın altına sıkışmıştı. Okudum ama ne diyeceğimi bilemedim. Kadın titrek bir adım attı. Ben seni sadece korumak istedim. İnsanlar konuşuyor diye korktum. Sana zarar gelsin istemedim. Ama seni kırdığımı şimdi anlıyorum. Emre derin bir nefes aldı. Beni kırdın evet. Ama seni suçlayamadım. Çünkü seni tanıyorum artık. Korkunu bile seviyorum. Kadın bir an nefesini tuttu. Peki, şimdi ne olacak? Emre birkaç adım yaklaştı. Ellerini kadının ellerine uzattı. Şunu bil, senden vazgeçmedim. Sadece senin bir şey söylemeni bekledim. Kadın gözlerini kaldırıp ona baktı. Sence, bir şansımız var mı? Emre gülümsedi. Biz yaş farkı yüzünden değil, birbirimizi anladığımız için bağlandık. Bu kadar dürüst bir bağ her zaman bulunmaz. Kadın hıçkırarak güldü. Benimle gerçekten devam etmek istiyor musun? Sadece istiyorum değil, sensiz eksik hissediyorum. Kadın sonunda ilk defa tüm korkularını bıraktı. Emre, ben de seni seviyorum. Bu söz genç adamın kalbinden geçen tüm ağırlığı bir anda aldı. Emre kadının ellerini yüzüne doğru çekti, alnına yumuşak bir öpücük kondurdu. O zaman, yeniden başlayalım. Kadın gözlerinden akan yaşları sildi. Başlayalım. Birkaç hafta içinde ilişkileri daha açık, daha cesur, daha huzurlu hale geldi. Ev artık sessiz değildi. Kadın kahve pişirirken Emre mutfak masasında ona şarkılar açıyor, bazen birlikte pencere kenarına oturup dışarıdaki yağmuru dinliyorlardı. Mahalledekiler hala konuşuyordu ama artık umursamıyorlardı. Çünkü Emre'nin dediği gibi, İnsanların sesi geçer gider ama kalbe düşen gerçek bağ kolay kolay kaybolmaz. Bir akşamüstü, güneş batarken Emre pencereyi açtı. Hafif bir rüzgar içeri doldu. Nermin, dedi yumuşak bir tonla. Kadın başını çevirdi. Efendim? Sizinle geçirdiğim her gün, beni daha iyi birine dönüştürüyor. Teşekkür ederim. Kadın gülümsedi, elini onun yanağına koydu. Ben de Emre, yıllardır unutmuş olduğum bir hissi bana geri getirdin, yaşamayı. İkisi sessizce birbirine sarıldı. Yaş farkı, toplum baskısı, korkular hepsi arkada kalmıştı. Sadece iki kalp sonunda aynı ritmi bulmuştu. Hikaye burada bitiyor ama onların hayatı yeni başlıyordu.